Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
E, bulmuyorum.
Neden?
E, çünkü e, Facebook'un verileri açıkça işlediğini, reklamlarda kullandığını, işine geldiği gibi pazarladığını düşünüyorum. Yani ben Facebook'un sahiplerine güvenmiyorum. O yüzden güvenli bulmuyorum. Ve e, güvenlik açısından da çok güvenli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sürekli ünlü kişilerin hesaplarının hacklendiğini görüyorum. E, bu tür olayları gördükçe güvenmiyorum yani.
Ee, devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, devletin şu son zamanlarda gerçekten yazılıma ilgi verdiğini düşünüyorum. E, genel e, şey olsun, B T T e, olsun, bu bilişim e, bir site vardı, eğitim sitesi vardı. Devlet yazılım hakkında e, en alanda en iyi yazılımcıları toplayıp eğitim veriyordu. Onu çok başarılı buluyorum. Hatta bir milyon istihdam nokta com olması lazım. O konuda e, şu an güzel adımlar atılıyor. Hatta kripto paralarla ilgili son zamanlarda bir yasa çıkarılması planlanıyor. Bunun da e, devletimizin bunu da e, kabul edip gerçekten düzenleme ihtiyacı olduğunu e, görmesi e, beni mutlu etti. Yani inşallah umarım daha da destekler kripto paraları. Çünkü dünyada yani büyük bir devrim niteliğinde olan bir şey. Devletimiz de bunu desteklerse belki ekonomi alanında e, buradan belki bir şeyler elde edebiliriz diye düşünüyorum.